Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle beraber Minecraft Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Ben götürüyorum.
Bu üçüncü Bedwars oynayışım diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Götür şişlik bu arka. Bu bence arka teker sağ.
Ya sen şuraya git ya. Ya bir çekil önümden.
Arasına bak.
Önümü göremiyorum. Hadi ya sen şuraya geç. Bak geç diyorum bak. Kötü olur bak sonra. Arkadaşlar biraz mala benziyor bunun tipi ya. Yürü. Heh, geç öyle ya.
Bak babam da bana
Gelmiş bir de bana artistlik taslıyor. Öyle sen adam gibi geç yani.
Çünkü oturak kısmına ben pamuk ekledim.
Tamam şöyle devam edelim. Hayır kılıcı alsana ya. Niye kılıcı almadın? Hemen ben bir kılınç alsam iyi olacak. Olamaz. Hayır hayır hayır. Heh, tamam vurdum. Şey yapmışlar ya, bu barikatı açmışlar. Olamaz ya.
Olamaz. Nereye düştüm lan ben? Olamaz. Neredeyim ben? Ya bu da her şeyi alıp duruyor ya. Bana hiçbir şey bırakmıyor bu. Tamam, hemen kılıç alalım şöyle hızlı. Olamaz ya. Patlatmış bile yatağı. Hayır ya. Biraz gelişip de öyle yapmamız gerek. Kendimizi kapatmalıyız şu anda. Gelirlerse kötü olur. Bu kaç? Olamaz ya. Yine geliyor ve bizimki yok. Hadi hadi. Hadi hadi. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bir daha deneyeceğiz. Şöyle parkurumuzu yapalım. Tamam, şöyle geçtik. Şöyle bekleyelim burada. Tamam, böyle bekliyoruz burada bakalım biraz. Teşekkürler. Adam bana attı ya demin. Tamam, ben çekileyim. Ha, keşke blok alaydım ya. Ama biraz daha lazım. Tamam. Şimdi şuraya doğru gidelim bence. Tamam, sen mi gidiyorsun?
Burayı kırdı mı yoksa? Şöyle bekleyelim biraz. Ben buradan beklesem ya, düşman gelip de sana yatağı falan kırar. Tamam, iyi, gayet korumalı yaptı yatağı. Ben hemen bir zırhımı alayım. Şöyle kapladım yatağımı. Ama neyse. Tamam, yatak da kaplandı. Hayır ya, onu da aldı. Olamaz. Tamam. Şöyle biraz daha elmas alayım. Hadi gidelim. Az kalsın düşüyordum. Şuna ben bir hemen bir elmas kılıncımızı da aldık.
Rakip de elmas kılınç almış. Neyse hadi bakalım bir risk alalım ve oraya doğru gidelim. Bizimki elmas zırh olmuş sanırım. Sen dala dur, ben burada biraz kasılacağım. Tabii beni anlamıyor ama. Biraz elmas alıp elmas zırh olacağım.
Evet, şöyle devam edeceğiz. 32 olsun, hemen bir zırh alacağım kendime. Heh, tamam, şimdi alabilirim kendime bir zırh. Bizimki hala dönmemiş. Oy, burada zaten varmış ya. Biraz boşuna gitmişim ama neyse. Şimdi başka ne alsam? Şöyle bomba alalım bir tane aldık. Şöyle şunu da alalım. Tamam, 4 tane. Bu kazma neymiş? Tamam, kazma alalım. Bir tane de balta alalım. Başka ne var? Hemen bir tane de ok alalım. Tamam, şimdi savaşa hazır gibiyim. Bakayım, bir tane daha aldık. Heh. Evet, savaşa hazır. Şunları da bırakalım. Hadi şimdi savaşa doğru gidiyoruz. Bizimki ölmüş sanırım ya. Neyse, sıkıntı yok, ben idare edeceğim yani. Evet, burada koyu mavi takım burada. Hemen gidelim koyu mavi takıma doğru.
Hayır. Olamaz ya. Neyse sıkıntı yok, tamam. Hemen bir tane kılıç alayım. Hayır ya, kılıç bile alamadı. Ha doğru, sandıkta kılıç vardı. Tabi bu almadıysa sandıkta. Ölmüş sanırım. Ya neyse, bu da idare ederiz yani bununla. Neyse bir tane sana ne alayım. Oo, onlar da bize doğru geliyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Öldürdüm bir tanesi sanırım. Yok, ölmemiş. Hayır tamam. Heh. Hayır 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 hayır. Hayır, ikisi de bana saldırıyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi hadi hayır ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.